Hemen Bayraklı Belediye Başkanı Sayın Serdar Sandal'a dönüyoruz. Tekrar size de geçmiş olsun diyelim Sayın Sandal. Neler söyleyeceksiniz?
Yani bu, tabii ki hüzünlüyüz, üzüntülüyüz. yüz on yedi canımızı kaybettik. Son dönemlerde Türkiye'nin yaşadığı en büyük felaket. E, yaralarını sarmaya çalışıyoruz. Siz de süreci yakından izleyenlerdensiniz. Gerek enkaz süreci, gerek çadır süreci, geçici konutlara gelinceye kadar bence Türkiye'ye örnek olabilecek bir çalışmaya imza attık büyükşehirimizle beraber. E, ondan sonraki süreçlerde ise özellikle K sınırlarıyla ilgili geçirdiğimiz planlar vatandaşımızın yıkılan evlerini yaptığında hak kaybına uğramamalarıyla ilgili bir çalışmaydı. Bu Türkiye'de bir ilk. yüzde yirmi ve otuzluk emsal artışları Türkiye'de bir ilk. Biraz önce Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Tunç Soyer'in de dillendirdiği gibi Halk Konut Projesi depremde mağdur olan yurttaşlarımızın evlerine yeniden kavuşmalarıyla ilgili Türkiye çapında yürütülen çok önemli bir proje. Genel hatlarıyla geçmişle ilgili söyleyeceğim bunlar.
Peki iki yılda neler değişti diye sorarsak gerçekten önemini anladık mı? Yapılması gerekenleri İzmir, Türkiye belki de bu vesileyle anladı mı? En acil neler yapılmalı?
Bence süreç çok da istediğimiz gibi gitmiyor. Yani mesela sorulan sorulardan bir tanesi binaların ne kadarı depreme dayanıklı? Biz Türkiye genelinde üniversitelerde farklı çalıştaylarda odaların talepleriyle aldığımız bilgiler çerçevesinde görüyoruz ki Türkiye'deki yapı stoğunun yüzde altmışa yakını sorunlu. Yani bir deprem ülkesiyiz. Bununla ilgili ne yapıyoruz? Bence önemli olan kısım bu. Demin Büyükşehir Belediye Başkanımız Büyükşehirimizin yürüttüğü çalışmaları söyledi. Ama bu çalışmanın tüm Türkiye genelinde yayın, yayılması lazım. Biz bu çalışmaya ilaveten Bayraklı Belediyesi olarak yaklaşık yerleşik nüfusumuzun yüzde altmışımızın planlarını yeniden değiştirdik. Kenti yenilemekle ilgili. Ama burada önemli sorunlar var. Yani özellikle bu hasar tespit durumuyla ilgili meselenin bir defa Türkiye gündeminden kalkması lazım. Yani bir inşaat mühendisinin eline bir çekiç verip gözlemsel bir deneyle binaların hasar durumunu söylemesi ciddi mağduriyetlere neden oluyor. Bir, D A S'la ilgili vatandaşımız problem yaşıyor. İkincisi, az ve orta hasarlı binaların sorunu sadece vatandaşın yüküymüş gibi algılanıyor. Doğal olarak bu süreci yeniden binaların risk durumuna göre yeniden planlamak gerekir. Bir diğeri, mesela İzmir Milletvekili Sayın Ednan Arslan da sanıyorum bu yönde çalışmaları var. Depremde zarar görmüş vatandaşlarımızın emlak vergileri var. Mesela bu vergilerin alınmamasıyla ilgili bir talebimiz var bizim. Buradaki bütün sorumluluk mali yük Bayraklı Belediyesi'nde ve biz bunu kabul ediyoruz. Az, orta hasarlı depremde risk görmüş bütün binaların vergilerinin yasal bir düzenlemeyle yeniden düzenlenmesi ve bizim bu borçlardan vatandaşı muaf tutmamız gerekiyor.
Farklı dertlerimiz var, farklı sıkıntılarımız var. Rezerv alanımız var, halen gerekli bir açıklamayı alabilmiş durumda değiliz. Yani bu konutların kime verileceği ile ilgili. Buradan tekrar yetkililere de çağrıda bulunuyoruz. Yurttaşlarımız adına. Rezerv alandaki konutların sadece depremzede yurttaşlara verilmesiyle ilgili yetkili mercilerden, TOKİ aracılığıyla olur ya da ilgili Çevre Şehircilik İl Müdürlüğümüz ya da bakanlığımız tarafından olursa bütün vatandaşlar rahat bir soluk almış olur. Bir de bir üzüntümüzü dile getirmek istiyoruz. Yani biz Karadeniz'deki bölgelerin afet bölgesi ilan edilmesinden son derece mutluyuz. Vatandaşımız gereğini, devletimiz gereğini yapmıştır. Maden kazasında yitirdiklerimizle ilgili devlet bizce de son derece olumlu bir adım atmıştır. Ama aynı şekilde depremzedelerimiz için de artık bir adımın atılması gerekiyor. Özellikle kredi durumu, faiz oranı, mesela depremde kaybettiklerimizin borçlarının silinmesiyle ilgili, işe alınmalarla ilgili ya da herhangi bir ailenin bağlanmasıyla ilgili bu çalışmanın Bayraklı'yı da kapsayacak şekilde genişletilmesini talep ediyoruz.
Aslında sorunlar hala tam anlamıyla da çözülmemiş diyebiliriz, öyle mi?
Yani biz sürecin son kısmında sadece Büyükşehir, Bayraklı Belediyesi ve vatandaş baş başayız.
Peki biraz detay vermek gerekirse ve hatırlatmak gerekirse kaç bina yıkılmıştı? Sonrasında çok fazla hasarlı bina tespit edildi. Yapılan çalışmalarda kaç bina daha sonra yıkıldı?
Şimdi toplamda bizim iki yüz elliye yakın binamız yıkıldı. elliye yakında bekleyen binamız var. Ee, ama bu şu demek değil. Biz sadece bunu hasar durumuna göre söylüyoruz. Bu binaların büyük bir çoğunluğu ağır ve orta hasarlı, bazen de vatandaşların talebiyle az hasarlı binalarımız var. Ama şunu unutmamalıyız ki az hasarlı binalar bu depremde yıkıldı ve biz yüz on yedi can kaybımızı o binalarda yaşadık. Önemli olan risk durumuna bakabilmek. Riskli bina durumunu tespit edebilmek. Sanıyorum Büyükşehirimizin çalışmasıyla da bu süreç tamamlanmış olacak.
Aradan iki yıl geçti. Bugün yine depremin yıl dönümünü yaşıyoruz. Son olarak eklemek istediklerinizi alalım.
Çok teşekkür ediyorum. Yani bugün bizim için çok hüzünlü bir gün. Çünkü gerçekten yüz on yedi canımız ve yirmi bin yurttaşımızın mağduriyeti var. İlk günkü duyguları yaşıyor gibiyiz.
Bir daha yaşanmaması dileğiyle diyelim.
İnşallah.
Teşekkür ederiz duygu ve düşüncelerinizi paylaştığınız için.